Leyla ben galiba yapamayacağım. Yapamayacağım Leyla. Her şey çok fazla şu anda. Doğuramayacağım.
Ben yanındayım. Ben hep yanındayım. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun inşallah. Sağ ol. Amin. Efendim?
Ee, ben başınız sağ olsun demek için aramıştım. Çok üzgünüm.
Sağ ol.
Bir de dünkü konuşmamız yarım kalmıştı. Yani sen öyle gidince ben de bir şey diyemedim.
Dinliyorum.
Benim ailem için kendini tehlikeye atmana gerek yok demiştin ya. Ben öyle düşünmüyorum. Tehlikede olduğumu düşünmüyorum. Yani ben başından beri ailenin kim olduğunu bilerek kabul ettim Seher Hanım'a hemşirelik yapmayı. Beni düşündüğün için teşekkür ederim. Ama ben Seher Hanım'a iğne yapmaya gelmeye devam etmek istiyorum. Yani yanınızda olmak, size yardımcı olmak istiyorum.
Teşekkürler Cemre.
Tekrardan başınız sağ olsun. Görüşürüz.
Buraya ne döktün? Acı ezme mi döktün? Şuraya bak ya. Ha, çıkartalım. Tamam, tamam Kaya. Kaya yok bir şey. Yok bir şey, tamam. Buradayım, buradayım ben.
Kaya! Kaya! Kaya!
Tamam, buradayım ben.
Ne oldu bir tane?
Bir şey yok.
Ne oldu? Çok mu yüksek ses çıktı ha? O yüzden mi korktun? Bir şey yok bir tanem, ben buradayım. Kırılmış, tamam. Toplarız şimdi biz onları. Oh canım. Tamam. Şşş, buradayım. Sakinleyebiliriz tatlım. Geçti.
Evet Tolga kardeş. Ne diyorsun? Bizimle misin değil misin?
Değilim. Ben dün geceyi aileme, çocuklarıma yaşatanlarla ortaklık etmem. Paranızı da hesabınıza yolladım. Tamam, hadi eyvallah.
Eyvallah Tolga kardeş. Eyvallah.
Plan tıkır tıkır işliyor, bu saatten sonra bozulmaz. Ya herro ya merro. Ya paramparça olacağız. Ya da bu saatten sonra aile olacağız.
Evet İbrahim. Sendeyiz. Bizimle misin değil misin?
Ha, sizinleyim.
Ah! Nihayet kafası çalışan biri.
Bunlar çıldırmış. Ben o toplara girmem. Giremem.
Ne olmuş? Niye çıldırmışlar?
Cihan'ın kaybı olmasa bugün yapacaklar. Bunlar kafayı yemiş. Gözleri kararmış. Akıl tutulmasına uğramışlar.
Ne yapacaklarmış?
Mahalleye saldıracaklar.
Oo, cesurlarmış. Ama neyse ki daha saldıramadan bir kayıp daha verecekler. Sen doğru olanı yaptın İbrahim. Takip cihazını yerleştirdin mi?
He, yerleştirdim.
İbo teklifi kabul etti abim.
Ha, akıllı adamdır.
Bunların gözleri kararmış. Mahalleye saldırmaya karar vermişler.
Mahalleye. <laughs> Bizim mahalle. <laughs>
İbo ben o topa girmem dedi.
Doğru demiş. Girmez tabii. Girerse bütün soykanların öleceğini biliyor. Takmış mı cihazı?
Takmış. Evin oradan sinyal aldık. Ben şimdi adamları toplamaya çıkacağım. Teslim alınca haber ederim.
Ben gelene kadar kılına zarar gelmesin. Gözlerinin içine bakacağım can verirken o. Benden bir oğul gitti. Senden de gidecek. Ama karar sen. Düşün, taşın.
Her şey o bebeğin bu aileye girmesiyle başladı. Hem insan kendi öz evladını göz göre göre ölüme yollar mı Hülya?
Aslan sence naaşı tek başına almaya gitmesi doğru mu?
Benim ufak bir işim var. Onu hallettikten sonra zaten yanına geçeceğim. Bakarsın cenazeyi bugün eğer yetiştirirsek siz direkt camiye gelirsiniz.
Aslan nereye gidiyorsun? Turgutlarla niye gitmiyorsun?
Bir akçe işim var. Akçe. O yüzden tek başıma gitmem lazım.
Ne akçesi Aslan yine? Bu mu en güvenli yolun?
Bak önemli bir şey değil. Başıma bir şey gelmeyecek. Sadece yarın öbür gün yurt dışında yaşamak gibi bir şey söz konusu olursa orada bizim işimizi kolaylaştıracak insanlara ihtiyacımız var, anladın mı? Ve bu insanlar bedava iş yapmıyorlar. O yüzden de yanlarında kimseyi istemiyorlar. Anladın mı?
Dikkat et.
Deli balım.
Ha babaanne.
Deli balım. Kuzum benim. Senin yüzün düşük bugün. Nereye gidiyorsun?
Bir işim var, küçük bir işim var. Onu halledip geleceğim, merak etme. Tamam?
Ben senden ayrılamam ki zaten.
Geleceğiz, geleceğiz, merak etme.
Benim bebeğim de olsun. Ben onu kimselere vermem. Sen gel gitme bugün.
Biliyorum. Geleceğim babaanne, merak etme.
Benim bakışım bakış değil. Yusuf,
Anam.
sen de mi gidiyorsun?
Ana ufak bir işim var. Halledip geleceğim.
Ben bu gidişi biliyorum. Ben bu bakışı biliyorum. Sen gidiyorsun. Deli balım da gidiyor. İkiniz de deli deli bakıyorsunuz.
Seher Hanım hiçbir şey olmayacak. Merak etmeyin, geri gelecekler.
Her gidişin dönüşü olmuyor. Gitmeyin. Gitmeyin. Gitmeyin kuzum, gitmeyin.
Gel, gel.
Bırakmıyorum, gitmeyin.
Seher Hanım. Hiçbir şey olmayacak hiçbirine. Seher Hanım. Seher Hanım. Tamam.
Bırakmıyorum.
Gidecekler ama geri gelecekler. Hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin. Hanım.
Geleceğiz.
Gitmeyin.
Hiçbir şey olmayacak hiçbirine. Gidecekler, hemen gelecekler. Hadi biz biraz yukarı çıkalım.
Tamam güzelim, geleceğiz.
Birazdan gelecek onlar da. Evet. Hadi. Hadi hiçbir şey olmayacak. Tamam.
Daha iyi misiniz Seher Hanım? Yavaş. Bir şey ister misiniz Seher Hanım?
Anne, niye korktun bu kadar?
Yine kötü şeyler olacak Hülya. Görmedin mi? Yusuf'umla deli balımın bakışını.
Hiç kötü bir şey olmayacak. Merak etme.
Görmedin mi? Hatırlamıyor musun?
Neyi?
Gözlerini. Ne zaman böyle baksalar kötü şeyler oluyor. Yıllar evvel de öyle olmadı mı Hülya?
Ne oldu yıllar evvel?
Hem bütün gün dua okudun.
Ne zaman dua okumuştum ben anne?
Azrail'in geldiği gün.
Paket hazır.
Sen sadece Azrail'in geldiği gün dua okumaz mısın Hülya? Her şey o bebekle başladı. Her şeyin sebebi o bebek.
Hangi bebek?
Her şeyin suçlusu sensin. Her şey senin yüzünden oldu. Her şey seninle başladı.
Bu bebeği Allah verdi dediniz Hülya. Öyle olmadı. O bebeği kendin seçtin. Yapma dedim. Yaptın. Dünyayı karşıma alırım dedin. Aldın. O günah yüzünden Azrail peşimizi bırakmıyor.
Ben senin yüzünden bütün dünyayı karşıma aldım, dünyayı. Karşılığı bu mu? Nankör!
Kim o bebek anne?
Yapma dedim. Ama çok sevdim. Sen de sevdin değil mi Hülya?
Kimi?
Evlatlığını.
Kim benim evlatlığım anne? Anne. Anne söylesene. Kim benim evlatlığım?
İçeride mi? İçeride abi. Cihan mı, Aslan mı? Kim? Özün mü? Evlatlığın mı?
Hangisi benim evlatlığım? Aslan mı?
Aslan.